Kendi gözünden nasıl kıskandığını anlıyorsunuz?
Orası da bende kalsın Müge Hanım, artık yeter yani.
Ha. Şinasi.
Ben yaşadıklarımı yani
Görüyorsun neler var. Aa, zavallı Şinasi abi de aşk olsun ya.
devam etsin Ümit Bey.
Öyle olur mu?
Oradaki Cemile Hanım devam etsin iftiralarını atmaya.
Biz bir şey bize yaptığımız yok. Ben sadece gördüklerimi söylüyorum. Yok, ben size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten mesela ben alyans yerine buraya isim yazma meselesi mesela çok gerçekten şık bir şey ama dediğim gibi yani.
Evet.
Hani herkes de dövme yaptırmaz yani. Hani o yüzden şey yapamam ama hani zaten eşim de hani sonuçta emniyet müdürü olduğu için o da yani görünen bir yerine dövme yaptıramaz.
Müge abla bana diyor ki
Yaptıramam.
Ama güzel bir şey mesela ben onu görünce acaba dedim Sami Bey de bütün koluna yapmış ya. Hani oraya da Sami yapılmış mı diye yani sadece kendi kişisel merakımdan sordum. Çünkü Sami Bey gibi kıskanç bir adamın beraber olduğu kadının kolunda başka birinin adını yazmasından çok hoşlanacağını düşünmüyorum. Yani mesela bu hepimizi çıldırtabilen bir şey olabilirdi yani.
Bir de kafasına takmış bağlanan kişi söylemedi mi? Evli olduğunu ve bir kocası olduğunu, hala o bağlantıyı da kafasında kesmiş değil.